Teknik direktörlük konusuna geçelim Fenerbahçe'de. Erol Bulut'un
Aha.
önemli açıklamaları olacak. Yağız Sabuncuoğlu kendisiyle Instagram'da bir röportaj gerçekleştirecek galiba bu akşam. Biz öğleden sonra çekiyoruz videoyu.
Hı, bakalım.
Yazın bu akşam galiba 9'da röportajı. Orada önemli açıklamalar olacak gibi geliyor Erol Bulut'tan.
Belki şey de yaparız.
Çünkü uzun süreni koruyor.
Ali abiyle olan programda değerlendiririz onları. Perşembe günü.
Evet, siz ilk roundda Perşembe günü mutlaka konuşursunuz onu. Erol Hoca'nın açıklamaları çok önemli olacak bence. Çünkü Fenerbahçe Erol Bulut'u bekliyordu koronaya kadar. Şimdi korona sonrası nasıl bir durum olacak? Bir de biz şimdi burada konuşuyoruz hani Caner'di, Gökhan'dı. Şimdi bu kararı kim verecek? Sportif direktör kim olacak? Hoca kim olacak? Bunlar tamamen belirsiz. Ama Erol Bulut'un en yakın isim olduğunu bugünden söylemek sanırım doğru olacaktır.
Şimdi yani mantalite olarak yani Ali Koç'un aslında yabancı hoca istediği ve bu konuda da elinden geleni yapmak istediği ortada. Ama öyle bir döneme denk geldi ki işte dışarıdan bir hoca getirip ona bir bütçe sunmak ve bu bütçe çerçevesinde de hani başarılı olmayı öngörmek de çok kolay değil. Alsat sınırın
Ki Almanya'da çok hocaya da bakıldı bir hafta kadar.
Abi alsat sınırı da devam ediyor. Şimdi o da çok büyük bir baskı. Bence olabilecek en kötü yani en kötü ceza demeyeyim aslında. Doğruya teşvik yöntemi ama anlık başarı kovalayan kulüpleri çok hırpalayan bir şey. Yani bir tık kafaca rahat olsan alsatlarla yoluna devam etmek için zaten genç oyuncu alıp oradan gelen paralarla, genç oyuncu derken de olmamış oyuncudan bahsetmiyorum. Mesela Elif geldi. Elif'in performansı çoğu para ödediğin oyuncudan daha iyiydi zaten. Hani biraz öyle bakmak lazım. O tarz oyuncular kovalayıp yakalayıp oynatarak devam etmek lazım yola. Bizde de kulüpler yani bir tane doğru yapınca nedense ikincisinin arkasını getirmeyi düşünmüyorlar. Aa bedava para geldi gözüyle bakıyorlar. Yani bu şeyde de öyle. Ya şimdi Galatasaray'da falan da öyle mesela. Ozan'dan para geldi ama mesela aynı ısrar şeyde tekrar olmuyor. İşte sıkıntı yaşanıyor bilmem ne. Yine şampiyon olmamız lazım. Şampiyon olmamız lazım. Ya birer birer bu oyuncuları sahaya atmak gerekiyor. Belki şimdi toplu olarak olacak o. Ama Fenerbahçe'de şimdi böylesi bir tablo varken de doğal olarak bunu kabul edecek teknik adam lazım. Dünyanın her yerinde böyledir abi.
Tabii.
Şeyde işler sıkışınca evlada gidilir. İşte mesela Everton hocası kaldı bir ara. Hemen pat diye Duncan Ferguson geldi. İşte zaman golcülerinden biri.
Aynen.
Milan sıkışınca Gattuso'yu hoca yaptı abi. Yani Inzaghi'yi yaptı.
Yani bu işler böyle yani. Anlık hemen takımın efsanesine yönelir şeyler, kulüpler. Dünyanın her yerinde de böyledir. Bunda çok garipsenecek bir şey yok. Biraz da öyle bir dönem. Şimdi kulübün adamına yönelmen lazım. Burada Fenerbahçe'nin sıkıntısı, Fenerbahçe kulübüyle özdeşleşmiş az isim var futbol camiasında şey olarak, teknik direktör olarak. Halbuki mesela potansiyel olarak mesela işte Rıdvan Dilmen, İlker Yağcıoğlu, o dönemlerin kadrosunu düşünüyorum, işte Oğuz Çetin, mesela birçok isim aslında ucundan kıyısından o işlere girip çıkan çok isim var. Devam etmeyen çok isim var. Burada en çok ön plana çıkan
Ama Beşiktaş'ın kadrosu gibi değil. Mesela işte Sergen Yalçın, Rıza Çalımbay, Şifo Hoca gibi değil tabii.
aynen bir Rıza Çalımbay'ı yok Fenerbahçe'nin şu anda.
Evet.
Hani tecrübeli onları edinmiş o şey olarak, hoca olarak. Şimdi işte burada bir farklılık yaratan bir Aykut Kocaman oldu. Ama onunla da Ali Koç yönetiminin çok ağır bir krizi vardı. Yani benim gördüğüm bir teknik adamla bir başkan arasında gördüğüm en büyük kriz benim. Yani ben daha ağır bir kriz görmedim. Bayağı ağır suçlamalarla falan ayrıldı. Şimdi doğal olarak böylesi bir durumda ya ben atıyorum Ali Koç fikrini değiştirmiş olsa bile ben Aykut Kocaman'ın geleceğini düşünmüyorum. Yani o bir alternatif değil bence şu an. Kaldı ki Aykut Hoca da formda olduğu bir dönemde de değil. Yani büyük bir krediyle de gelmeyecek.
Aynen.
Konyaspor'da sıkıntı da yaşadı. Yani biraz dinlenmek isteyeceği bir dönem bence. Şimdi diğer taraftan bakıyorum. Erol Bulut dışında böyle elle tutulur çok net bir alternatif yok. Bir tek Tayfun Korkut bence burada bir öne çıkabilir. Tayfun Hoca da değerli bir hoca. Kaldı ki Alman ekolü diye yaklaşılan duruma da belki de en yakın isimler, yani bir konuda belki bir tık şanslı olabilir. Ali Koç'un hani yabancı hoca alamıyorsan da yabancı en yakın hoca alternatifleri de bunlar. Yani Süper Lig'in en yabancı hocaları belki Erol Bulut şey olarak hani kültür olarak.
Evet.
Bir de tabii ki burada Tayfun Korkut. Bundesliga'da takım çalıştırmış teknik adam neticede. Ben ikisini de çok değerli buluyorum. İkisini de çok beğeniyorum açıkçası. Böylesi zor durumlarda da taşın elinin altına sokacak adamlar da gerekiyor. Bence ya, tabii ki yani Bundesliga tecrübesi olan istim üstünde bir teknik adamı Ali Koç tercih ederdi. Ama şu an tercihlerin değil, realitenin ağır bastığı bir döneme giriyoruz. Yani bu yüzden ben ikisinin öne çıktığını düşünüyorum.
Evet. Yani Fenerbahçe için En doğru kararın bu korona sonrası umarım alınmasını temenni edelim. Çünkü sürekli futbol aklının kim olacağı yönünde hep spekülasyon var. Artık hani o kararı alıp tabii onlar da yönetim de bakıyor, tartıyor. Ama o kararı alıp bir an önce hayata geçirmek de bir mecburiyet. Çünkü diğer kulüplere göre Fenerbahçe durumu biraz daha farklı. Çok enteresan bir dönemde denk geldi korona olayları. Fenerbahçe'de yerli hocalar böyle ama yabancı konusunda da Uğur, Almanya'da biliyorsun bayağı bir araştırma yapılmıştı. Semih Özsoy özellikle Fenerbahçe Kulübü'nün görüntüleriyle beraber, elinde görüntülerle birçok Almanya'da görev yapmış hocayla görüşmüştü.
Hı hı.
Ama o temaslar sonuçsuz kaldı. Çünkü sen biraz önce söyledin. Maddi kaygılar, transfer bütçesi, talepler, hocanın nasıl bir yapıya geleceğini masada sunması karşılık bulmadı Fenerbahçe yönetiminde. Çünkü şu anda korona öncesinde de ekonomik olarak zaten sıkıntı vardı. Şimdi daha da büyüdü o sıkıntı. Fakat tüm bunlar olurken bir de Laurent Blanc ismi hep yazıldı, çizildi. Yani Laurent Blanc bu şartlarda Türkiye'de başarılı olur mu? Laurent Blanc'a gitmek bu yapıyla ters orantı gibi geliyor bana. Çünkü o da sonuçta birçok kulüp çalıştırmış ve bir maddi beklentisi olan hoca. Nasıl görüyorsun Laurent Blanc ismini ve haberleri?
Abi ya şimdi Blanc ya elbet üst düzeyde çalışan her hocanın yani belli bir, yani bir kere Blanc'ın şeyini unutmayalım. Yani çok çok iyi bir futbolculuk kariyeri de var. Yani çok yer görmüş. Büyük kulüp tecrübesini içine sindirmiş. Yani büyük bir futbol insanı bir kere. Bu tamam. Ama büyük futbol insanlarından ekonomik sıkıntı dönemlerinde fedakarlık, cefa odaklı bir yapıya çekmesini bekleyemezsiniz. Bunun mesela çok yakından Mancini'den örnekleyebiliriz. Şimdi Mancini de yani hem futbolculuk kariyeri hem şey açısından, hani kulüp kariyeri açısından Blanc'a en yakın benzetebileceğimiz hocalardan biri mesela.
Evet.
Çok benzer zaten. O da İtalya milli takım başında işte Blanc da en son Fransa'yı çalıştırıyordu. Mancini ile mesela anlaştın. Burada görev yaptı ama ya hocaya dediğin zaman ya hocam biz sana belli bütçeler söyledik ama bizde de o bütçeler yok. Yapamayacağız. Ya hoca dedi ki iyi tamam ben gideyim o zaman. Yani şey yapmadı mesela adam, hatta yüce gönüllülük yaptı. Mesela tazminat falan da istemedi. Bıraktı gitti adam.
Aynen.
Ya bunlar böyle adamlar. Şimdi sen Blanc'a gelip de ya bizde alsat sınırı var.
Belli ölçüde maaş bütçesini kısmak zorunda kalacağız. Mecburen bu ekonomik durumda. İşte son 2-3 senedir başarı yakalayamadık. Avrupa'da da çok yer alamıyoruz. Gel bizi ayağa kaldır. Yani bu proje Blanc'ın ilgisini çeker mi? Ya da mesela 4 sene sonra böyle mi dönmek ister sahalara? Çok ben emin değilim. Yani mesela bu biraz daha nasıl diyeyim sana? Şeye düş. Daum bunu ister mesela. Yani şey açısından söylemiyorum.
Evet.
Yani tecrübeli ama kariyerini tekrar ayağa kaldır. Bir hırs lazım, anladın mı? Ya da kendini göstereyim. Ben bu fırsatta anca gelebilirim Fenerbahçe gibi bir yere. Fenerbahçe bana bütçesi daha yüksekken, işte ekonomik durumlar iyiyken bana gelmez. Gelirse şimdi gelir. O yüzden ben alayım, taşıyayım bu takımı hırsıyla gelecek hocalar. Bir de ya ben büyük hocayım ama şu sıra, yani şu dönemde hani kariyerimin hak ettiği noktada değil, ben tekrar ayağa kaldırayım diyebilecek hocalar olabilir. O yüzden ben alternatif görmüyorum. Yabancı hoca olarak da ya belki eskiden, ya şimdi karizmatik bir şey söylemediğimin farkındayım. Ama dediğim gibi realist olma dönemi bu maalesef.
Tabii.
Mesela bu şey içinde geçerli. Yani herhangi bir kulüp arasa, yani mi Fatih Terim gitti mesela. Yani gittikten sonra Galatasaray için de aynı işte Okan Buruk'u zorlar. Olursa olur, olmazsa büyük ihtimal olmaz bence zaten. Hamza Hoca'yı falan tekrar mesela dönebilir Galatasaray. Anladın mı? Ya bu biraz mevcut tablo meselesi. Bu tabloda da hareket edebilme imkanı çok fazla yok. İşte en fazla en fazla Daum olabilir bence. Ha bu arada çok da kötü olacağını kanaate değilim bu arada Daum'un.
Evet, yani yabancı olarak
Bu ligi çok iyi tanıyan bir.
ya Daum'u sportif direktör olarak da ismi geçiyor. Hani teknik direktörlük konusundan ziyade biraz sportif direktör gibi düşünelim diye bir kanı da var. Böyle bir düşünce de var. Bakalım bekleyip görmek lazım ama bir an önce artık çözüm sağlanmalı. En azından bu dönemde evet kolay değil, farkındayım. Ama en azından nasıl bir yol alınacağını, o yol haritası en azından açıklanmalı ki ona göre de devam etmeli diye düşünüyorum.
Galatasaray Beşiktaş'a geçelim.
Haydi.
Beşiktaş'a geçelim ya.
Beşiktaş'a geçelim. En son Galatasaray konuşacağız.